Evet arkadaşlar, yeni bir PUBG oyunundan yeni bir bölümdeyiz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Teşekkürler.
Oruçlu bir PUBG Mobile oyunu.
Atlama yerimiz yine Gronus. Bilgisayar üzerinden oynuyoruz. Emülatör. Furkan Bey, Taha Bey, Ömer Ali ve Kadir Ali olmak üzere 4 kişiyiz. Evet arkadaşlar, başka atlayan var mı? Başka atlayan var mı? Ben geride kaldım yine. Furkan, benim silahımdan görürsen haber ver.
Tabii.
Ben ölmeden bana o silahı ver lütfen.
Sen hele bir çıkma gün yüzüne.
De gelmedi galiba.
Bu nasıl silahtır ya?
Çağırım.
Bak benim silahım bu. Tamam.
Sen loot'u F mi topluyorsun hala?
Aha. Ben sürekli tuşlara basıyorum. CTRL, F.
Boş ya.
Dürbün var mı? Dürbün. Böyle 2x olur, 3x olur.
Ömer abi niye sesin çıkmıyor?
Furkan,
Abi.
geçenlerde bir maç yaptık arkadaşlarla. Dedim Kadir'e video çıkartan biliyorsun.
Hı.
4 kişi kaç kilo alsak iyi?
20, 25.
31.
Vay maşallah.
Keşke bir tane daha fazla vuraydım.
Ha valla. Kadı dedi yok. Senin dedi atman gerekiyor. Yok bilmem böyle benim hiçbir şeyim yok. Ben bilmem atmayı. Aldım bir daha sildim.
Allah Allah.
Ha valla.
Ay, sildin mi sen onu?
Ha valla. He.
Oğlum niye sildin? Ben onu senden alacaktım.
Sen dedin yok olmuyor.
Olur olur. Sen onu Şahip abiye götürseydin. Şahip abi oradan yüklerdi.
Hala bak ayarıma ya. Ayarım çok kötü ya. Kararız genel ama ha, sıkıntı yok. Benim ayarım çok kötü ya.
Lan
Allah Allah.
Oğlum biriniz
o kim diyor?
Ben sıktım ya.
bir dürbün verin bana ya.
Furkan eğimim çok kayıyor ha.
Hassasiyeti mi fazla?
Yo bilmiyorum ki.
Hassasiyet ayarlarım bozuldu zaten.
Sen benden sana gelsin.
Biraz bomba bomba teşkilat dolduralım.
Ay.
<laughs> Ne yapacağım?
Arbalet.
<laughs> Oğlum yer mi Anadolu çocuğu? Gel gel abi bize doğru gel.
Ya dürbün yok mu dürbün?
Hayır.
Sana 2x alam Kadir.
He 2x de olur 3x de olur fark etmez.
Hayır.
Tamam aldım.
Bu Ece Seçkin'in sesidir ha.
Düşman görüldü.
Şu konuşan mı?
He.
Tamam. Tamam.
Niye böyle bir şey yaptın?
Güzel bir soru.
Yat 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 yat.
Bak burada 2x var.
I got supplies.
Kadir işaretledim al.
3x var Kadir abi, 3x alır mısın?
3x daha güzel. 4x olsa daha hoş olur.
Sen de <laughs> bulmuşsun daha. <laughs> Dur bekle sana bir 4x.
Ulan şansa bak, çantada yeri yok. Buyurun.
Oğlum baksana çer çöpü.
Onda çerçöp yoktu.
Ben toplamacıyım.
I got supplies.
Bak daha burada.
Marked a location.
Adam mı var?
Ya ya.
Oo çok güzel mermi topladım var ya.
İnşallah sıkmadan ölmezsin.
<laughs> Biraz sıkan bari.
Önümüzdeler.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Neresi önümüzdeler? Bana söyle ben biraz sıkayım da.
Neresi önümüzdeler?
Hayır hayır.
Sen birkaç tane sık namluyu ısındı.
Abi burası önümüzde.
<laughs>
Enemies ahead. Enemies ahead.
Yani önümüzde neredeler?
Bak gördün. Ana meziyet. Sen çok uzaksın bize.
Oğlum ne ara 120 metre gittiniz?
Takoş.
Ne oldu?
Bak bir ortada koşuyor. Buraya bir ortaya geçti.
Watch out. Watch out.
Olo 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 olo. Bu nereden sıktı böyle ya?
Abi ne dersin?
Kadir beni tut Kadir.
Gel atla.
Gel gel gel.
Dur bu o piçi buradan görüyor. Durun bir dakika ineyim aşağı tam.
Lan bana sıkıyor.
Furkan gel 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 Furkan gel.
Abi dur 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 dur.
Bayıldım.
Abi dur abi.
Sen zaten alışıksın bayılmaya Kadir.
<laughs>
Var.
Arka geldi. Arka geldi arka.
Ananı avradını.
Arka çok yedi, bir daha çıkartamaz o kafasını.
Nerede?
Ben gene cover'dayım ha.
Tepede.
Watch out!
Cover'dayım.
Ömer abi benim yanıma gelebilir misin benim?
Oğlum bunlar nereden sıkıyorlar? Ben bittim ha.
Arka baygın tamam.
Taha gelebilir misin?
Abi geldim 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 geldim, koşuyorum şu an.
Acele et.
Ya bu adamın canı niye bu kadar çok gidiyor?
Yetiş. Ha.
Adayı bot öldürer bot.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben ayağım takılıyor yere düşüyorum, canım gidiyor.
Oğlum ben <laughs>
Bir dua edin de ayağım kaydı yere yetişti.
<laughs> Ya dua de ya.
Çok kötü ortada kaldık ha.
Furki ayık ol
Watch out!
Şekilsiniz ya.
buraya.
Aman ha.
Adam orada bak.
Hadi ben biraz sıkam. Ömer.
Bomba salladım oraya.
Gel sen yanıma.
He.
Nereye gidiyorsun? Dur lan.
Oğlum arkaya gelecek arka gel bu adamlar yalakta. Manyak.
Lan niye zıplıyorsun sürekli sen?
Adamlar vuramasın diye. Drop attı ikisine.
Oo adam işte.
Nerede?
Bottur bot.
Marked a location.
Tepenin arkasında.
Öyle buradan biraz sıkam lan. Canım sıkıldı ya.
Abi bırak Kadir abi.
Bana bırakın, <laughs> nerede o biç?
<laughs>
Neredesin lan? Vallahi vurdum be.
Ay Allah.
Gördün mü?
Adı Casper diyor.
Bizdendi. Burada hem dört var.
Oğlum niye öyle gittin ta oraya ya?
Birleşelim, birleşelim, birleşelim.
Güçlerimizi mi birleştiriyoruz?
Aynen.
Ya bir dürbün bulamadım be.
Tekrar. Ya 3x işte Kadir abi sen.
Nerede 3x hani?
Nerede? Bak burada.
Marked a location. Location. Woo!
<laughs>
Aa bak bu bunda da var ha. Nereye işaret attın? Nereye işaret attın?
Bir dakika.
Mitseyin dozu da.
Bak buraya.
Watch out!
Taha sen... Ben Furkan neredesin sen?
Abi işaretlenmişim ben.
Oğlum biri sıkıyor mu bana nedir?
Yo yo. Auto.
Hani Furkan? Furkan nereye işaretlemişsin?
Abi daha geçti. Takara gösterir leş sandığını.
Abi alan içindedir valla. Sen ölürsün.
Ya yo yo.
Boş yere hadi gidelim o zaman.
Gel gel boş ver o zaman gel.
Ömer abi bekle. Uzaktan oynuyor.
Adam burada.
Bak gördüm.
Marked a location.
Buranın içinde.
Evet. Aynen. Atladı. Alsaydım alırdım ha.
Kavra.
Bırakın bana bırakın.
Sıkaydı.
<laughs> Çekilin bana bırakın.
<laughs>
Vallahi alsaydım alırdım ya.
Ay.
Yanaşak maksat dedim.
Kadir abi nereye sıkıyor?
O işaret attığınız yere.
Oğlum adamı görmeden niye sıkıyorsun?
<laughs>
Ömer mikrofonu düzeltir misin kardeşim?
Mikrofonun bozuk. Mikrofonun bozuk.
Olmaz hele.
Ne işaret attın?
Lütfen.
Ay Kadir abi.
Bir de bu mikrofon değil kulaklık lütfen. Mikrofon değil durma. Sen şimdi öleceksin Kadir. Aynen öyle durma.
Oğlum sesi alan mikrofondur da.
Ha aynen öyle. Çık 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 çık. Kayanın üstüne çık çık. Heh, çık oraya.
Neredeler?
Aha. Aha.
Biri ateş ediyor. Aha sandık var mı?
Abi sen dur, ben şimdi onun nefes.
Takı geldi.
Oo, elbisemi değiştirdim arkadaşlar.
Sen niye bot elbisesi giydin?
Bu bot elbisesi mi?
Takı.
Galiba.
<laughs> Takı geldi.
Orta bina var mı abi?
Ömer abi var mı?
Oo babalar ileride.
Enemies ahead.
Dikkat et, tutmuş olabilirler.
Tepe şov.
Daha koşuyor. Takıyor onu.
Kim düşürdü onu?
Ben.
Tamam sana.
Niye?
Bir tane sıktım. Oy!
<laughs>
Yakaladım seni. Çıkart o kafanı.
Info ver, info, info.
Marked a location.
Kadir abi tam olarak neresi sıkıyor?
Ben o işaret attığınız yere doğru sıkıyorum işte.
Belki de yani.
Watch
<laughs>
Bu taşa
out.
Abi.
geçti.
Tamam.
Yalnız bana bir dürbün vermediniz ha.
Takı bak burada, evin orada.
Yedi benden.
Abi oynayın oynayın, son eksi. Gelin gelin.
Etrafıma toplanın.
Dur.
Takı ayık ol.
Çok yedi benden.
Nerede?
Canı bir, bir, bir.
Watch out.
Geliyorum ben.
Pek siz gelmemişsiniz ya.
Gitmeyin gitmeyin, çıkacaklar alandan. Bitir onu hemen.
Direkt öldü.
Ayakta öldü.
Bir daha mı var?
He, eşi de var.
Burada mı?
Oğlum bana bir işaret atın.
Yanımdaydı en son.
İşaret atın, oraya sıkacağım hadi. İşaret atın hadi.
Abi yok ki adam.
Oğlum burada olması lazım.
Dağdan dağdan alana girmiş.
Abi ayrılmayın, son adam tehlike.
Bu yemekte ne var?
Vallahi taco mantar. Bir de
Ay bizde de var.
<laughs>
Mantar. Ne yapıyorsunuz lan?
Aynı yemekler bizde de var.
Kolpaçinocular.
İnanıyorsun.
Ne var taco?
Yemek de var bizde, inanıyorsun.
Sağ valla.
Allah.
Ben biraz yerimizi belli edeyim.
Abi sakın <laughs> bu videoyu YouTube'a atmayasın.
Ha belli ya şimdi. Adam bizi ham yapsın. Bu adam midin içinde.
Bu videoyu atsan
İşaret at, işaret at.
Görmedim ki. Ama öyle bir tahmin et.
abonelerin sıfır olur.
Aa Kadir abi sen yaşıyorsun.
He?
Dedim sen yaşıyorsun.
Tabii oğlum ayağa bak. Ulan en açıkta benim ha. Hadi gel vur beni, vur.
Oğlum.
Oo.
Az.
Binanın içerisinde.
Hangi bina?
Benim ateş ettiğim yere bakın.
Sağda sağda. Ha, şu. Sol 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 sol. Ha?
Kolsuz oğlu beş kulak.
Vay.
Abi, o ben gitti.
Ve süper.
Bingöllüdür ha.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.